Bütün bunlar Romanya, Bulgaristan. Romanya, Bulgaristan'ın şeyleri, ekonomileri kötü. Her şey çok kötü.
Ya öyle öyle kaptanım.
Nereye aldılar? Avrupa Birliği'ne. Biz elli üç yıldır giremedik. elli üç yıldır giremedik. Adamlar üç ayda girdiler. Bu maksadını aşmış şeyler. Dolayısıyla Patriotları vereceksin. E, F on altılar var. Türkiye diyor senle üreteceğiz diyor. Üreteceğiz derken Türkiye'nin bir avantajı yok, merak etmeyin yani. Sevinmeyin. Sen üretelim diyor. Ucuz iş gücü var ya bizde. Sen üretelim diyor. Konya'da, Monya'da. Tamam diyoruz biz de. Hatta hava atıyoruz. Biz de üretiyoruz diyor. Hepsi yalan.
Çekirdek, çekirdek.
Adam diyor ki F on altılara yetin diyor. Vermeyeceğim diyor. E, şeye, e, NATO'da beşe yedi orantısı var.
Nefes bulmak kaçırırız.
beş ne Yunanistan, yedi ne Türkiye. Bu bile saçma. Yunanistan kaç gımbırgıcık şey nüfusu var ki beşe yedi alıyorsun? Sen beş ise ben on beş almam lazım ya, Türkiye'yim ben.
Dört katı neredeyse.
Evet.
Evet.
Ondan sonra Yunanistan F otuz beşini aldı, bizde yok. Buyur, buradayım ben. Yunanistan'da Patriot var, bizde yok.
Yüz, doksan, yüz.
Yunanistan'da F otuz beş var, bizde yok. Ya bu böyle bir saçmalık olur mu arkadaşlar?
Annem kaç? Onun kaç?
Birkaç adayı, birkaç kıta, kıta sahanlığını alsın diye bize ambargo koyuyorlar.
Hayır. İki gözün böyle.
Hani şey bulduk ya, gaz.
Hı hı.
Doğal gaz bulduk.
Bu kaç?
Mersin ucunda büyük rezervler var.
Kıbrıs Mersin arası.
Hı.
Bu kaç?
Hemen bizim Mersin ucu. Kıbrıs'a kadar zaten bizim yani buralar.
E, kalın Yok, kalın oluyor.
Şunu elimizden almak için her şeyi ödüyorlar, her şeyi yapıyorlar.
Anne ekmek
Şimdi kardeşim, ben
Anne niye öyle
aslanlar gibi kendimden bahsediyorum. Aslanlar gibi eskiden S yüz vardı, S iki yüz vardı, S üç yüz vardı. Bu S üç yüz halen var. Birçok yerde var.
Yunanistan'da bile var.
S dört yüzü bulan biziz. Blitz.
Yok da anne.
S dört yüzü Blitz buldu.
Matematik, İngilizce, İngilizce,
Unutmayın bunu.
Evet.
Yani sadece Rusya bulmadı.
rehberlik, Türkçe dersleri
Hadi bu mal benim diye.
matematik, bir de nasıl?
<coughs>
En sevdiğim noktalardan bir tanesi.
Gelelim F otuz beşlere. F otuz beşler İngilizlerin e, bundan on beş yirmi yıl önce bulduğu kendi kendine kalkabilen, olduğu yerde kalkabilen Harriet uçakları var.
Acaba orada en sevdiğim dörtler kimler var? Rehber.
Harriet yazılıyor, Harriet. Harriet uçakları var bu. O durduğu yerde kalkabiliyor. Deniz kuvvetleri için ha, durduğu yerde inebiliyor.
Evet. Havayla kalkıyor, havayla iniyor.
Evet. Her şey neyse. Zaten e, o uçağın arkasından gelen şeyin adı drone. Dronları biliyorsunuz.
Evet.
Kendi kendine inip kalkar, yürür, gider, gelir. Drone teknolojisiyle Harriet teknolojisi birleştiriyorsun. F on beşte üzerine koydun mu? Koydun mu? Ha, ne oldu? Kendi kendine dikine kalkan uçaklar oldu. Şimdi niye pahalı? Başından sonuna kadar ne kadar şeyi varsa söyle.
Annem ne yaptı?
İnsanın nereleri boştur mesela? Alın boştur. Burunlar boştur, kulak boştur, ağzın içi boştur değil mi?
Hı hı.
Onun hepsi şey dolu, bilgisayar dolu. Bilgisayar programı dolu. Onun her yeri dolu.
Tıka basa dolu yani.
Ya evet mesela ben şey yaparken bir boşluk bırakmadım biliyor musun?
Yapay zeka gibi bir şey o zaman.
Allah.
Ee, magnezyum kullandım. Magnezyum niye kullandım? Magnezyum çok sert elementtir.
Lan benim öyle yapınca
Kıramazsın, dökemezsin.
diyor. Ben dedim
Çok ince bir magnezyum kullandım. Ve dipçiğin içine yüz bin tane çip koydum ya.
yani
Yani yüz bin de dediğim yani daha da az. Milyonlar demek lazım. Çünkü bunlara transistör deniyor biliyorsunuz.
bilenlerin söylüyor.
Çip koydum. Milyonlarca transistör koydum. Yüz milyonlarca. Şu Mehmetçik tüfeği var ya. Şuraya koyup ateş ediyorsun ya şurada Buradan baş piyade.
Ya piyade tüfeği.
Aynen.
Buradan başlayarak her yeri dolu.
Çocukla yanında işte var.
Öyle bir geri tepme yapıyor ki
Hı hı.
bunu atmıyor seni geriye.
Ben
Kendi içinde kendini dengeliyor falan filan.
Wow.
Onu bir yetmiş altı, yetmiş dört model. yetmiş altıyı biz şeyde yaptık. Bu evde yaptık.
söylüyorum.
Burada. Ki programda yaptık.
Söylüyorum.
yetmiş altı yaptığımızda da yani piyade tüfeği madem hava buraya geri tepiyor,
Anne Allah'ını seviyorsan.
niye öne atmıyoruz biz bunu? Peki mermi ne olacak? Mermi kaldırdık. Soğutucu buz yapıyor. Çünkü soğutma çok önemli.
Hı hı.
Bak mesela şeye basıyorsun ya, e, Pompaya.
Kompresör.
Pompa.
Hı hı.
Nasıl ısınıyor değil mi dibi?
Evet.
Ha? Eğer hava kaçmazsa ısınıyor değil mi?
Evet evet.
Hissettiniz mi onu?
Evet.
Yanar böyle ya neredeyse o şekilde. Biz bunu ters olarak düşünün. Öyle bir şey yapayım ki soğusun. Hava, buz, su hiç önemli değil. Şarjöre buz koy, hiç fark etmez. Şarjör demiyor artık, depo deniyor.
Hı hı.
Allah Allah.
Pompalı tüfeklerin özelliği aşırı soğutması. Bir taraf ısınıyor, bir taraftan çıkıyor.
Bile söylemiyorum.
Mecbur kalıyor.
Ben bile söylemiyorum.
Havayla temas edince buz gibi gidiyor falan filan.
Eğlenceler belli olmam sen de
Peki ben ne yaptım? Ben loop diye bir sistem var. Zaten bu şey de kullanılıyor.
Artık çok yedim.
Yollarda kullanılıyor. Yani trenlerde falan içine. Tüp içinde gidecek havalı şey.
Havasız ortam.
Loop yaptım. Loop'u nerede önce keşfettim biliyor musun? Şeyin içinde. Tüfeğin içinde.
Fişek.
Ha? Mermi yok, hiçbir şey yok. Ne var? Buz var abi, buz. Suda buz yapıyor, buzu atıyor. Buz o kadar hızlı gidiyor ki öyle bir gelip seni delip geçiyor ve içinde patlıyor ki bir tek ipucu yok.
Ben mesela bana koymadığım için onu yedim.
Adam sudan öldü.
Balistik incelemesi bile olamaz kaptan.
Evet, hiçbir şey yok.
Nereden geldi belli olmaz.
Evet, sadece ölüyorsun.
Anne bak, bir meyve suyu buldum dolu.
Peki kaptanım, havadaki sürtünmeyle buz
Yok yok, çok hızlı gidiyor.
İçtim, içinden bir lira çıktı.
o kadar hızlı gidiyor yani.
Çok hızlı gidiyor.
Sonra, o, sonra sigara böreği aldım.
Sürtünme falan yok.
Hı hı.
Sonra sigara böreğinin yanında tek cüzdan verdiler.
Mesela iki buçuk kilometre menzil verdiyse ayarlıyorsun.
Sonra baklava, bir tane baklava aldı.
Bir de el izini okuttum. El izini okuyor.
Sonra bir de e, yazılı yoğurdu verdi.
Seni tanıyor, sahibini tanıyor.
Yazılı da bir kava yaprak sarma falan verdi.
Aynı birlikte
Hı hı.
E, sonra elmalarımı aldım.
bu otellerde anahtar vardır ya.
Evet.
Tostunu yedim. Başka ne aldım?
Her oda bir anahtar, her kat için bir anahtar. Otelin tamamı için bir anahtar vardı. O bir anahtarı yetkili kişilere veriyorsun.
Yanında da
Hı hı.
ne?
Düşman ele geçerse kullanamıyor.
On iki.
Ah,
Öğlen yemeğini ya öğlen yemeği ya da kendisi.
Ne yapıyor? Atıyor. Attığı ne? Su.
Ben kendim.
Su ne oluyor? Buz oluyor.
Türkiye böyle bir şey.
Buz ne yapıyor? E, katı.
Allah Allah.
Seni öldürüyor.
Anne.
Öldürmez mi abi buz?
öldürür kaptan.
Lan seni koparttım ben şimdi şeyden.
Erzurum'da saçaklardan düşüyor.
Ha, ondan koparttım.
Beyin gidiyor.
Bu öldürür mü öldürmez mi? Öldürür.
Öldürüyor çok. Kaç kişi ölmüş kaptanım Erzurum'da?
Bitti. Evet. Cephane yok. Cephane su.
Ama
Bunu yaptık ha.
Tamam.
Bundan haberiniz var mı?
Sen yap.
Evet, daha önce bahsedildi konu bu konuda.
Yaptık bu. Tamam. Tamam var bu. Var bu ama nasıl var biliyor musun? Her noktası bak dipçik. Ne varsa. Hani orada tutacağın her yer dahil. Neyin varsa hepsini içine işte gıbırgıcık koydum. Her şey dolu diyorum sana. Sırf beyin gibi çalışıyor bu şey tüfek. Şöyle bir şey. Tabii bunu tabii şu, aramızda son sözü söylediğim bir şey. Gerekirse hedefi lazerle işaretliyorsun ya. Gerekirse eğer şöyle ateş edeceksen lazerle işaretledikleri tüm şeyleri kendi buluyor, buluyor, gidiyor. Ya sen böyle yapıyorsun ama o bir ne yapacağını biliyor. Hatta hatta şöyle doksan derece dön gene gidiyor. Ama doksanı aşarsa bu tarafa ateş ediyor. Neler anlatıyorum değil mi?
Güdümlü gibi gidiyor.
Neler anlatıyorum?
Wanted gibi.
Wow.
Wanted'ı hatırlıyor musun? Şöyle vuruyor ya.
Hmm.
Onu yapıyorlar.
Eyvallah.
Lazerle işaret.
Mesela kaptanım bu e, mermisi erimiyor mu?
Onlar filmini çekmişler.
Su mu konuyor mermi yerine?
Hızlandıkça donuyor.
Ya suyu alıyor, atıyor. Su gidiyor dediğim buzlar gibi. Denen buzlar gibi.
Hı hı.
Katı hale geliyor.
Yani mermi yamulur yumulur ya. Bu yamulup yumulmuyor bu. Vücut suyu hemen kabul ediyor. Vücut suyu hemen alıyor içine. Ya vücut metali falan iter kendiliğinden.
Direnç gösterir, göstermiyor.
Ama bunu alıyor içine alıyor ya.
Çok ilginç ya.
Bunu ne yaptım? Bekletiyorum. Bunlar Hong Kong'da. Yani diyeceksin Hong Kong'da ne sırlar var? Var. Peki niye bunları kaptanım bize anlatmıyorsun? Anlatamam. O öyle duracak orada. Şu Yahudi piyasasından da kaptırmamak adına yapıyorum bunları. Yani bazen ortaklar soruyor. Var o para veren ortaklarımız var. Roket şey, roket sanıyorum. Şey ne oldu diyorlar. Türk Uzay Ajansı ne oldu? Biz bu ismi satın aldık. Onlara kullandırmayacağız Recep Tayyip'le.
Ben geldim ben.
Götürdük Hong Kong'a. Hong Kong olarak yaptık onu.
Aa, gibi şeftali.
Hong Kong'daki Türk Uzay Ajansı olarak. Şimdi bunlar askeri sır.
Ağzıma ya.
Ben bunları işte ortaklarımıza falan para verenleri şey dersem şöyle diyecek bana.
Kap kap kap.
Elon Musk diyecek ki ben sana para vereyim hepsi parasını geri ver.
Kap kap.
Ama ben onu istemiyorum ki.
Kap kap.
Hasan bana para gönderirse kazanması lazım.
Hı hı.
Bir sıfır koyup.
Kap yok.
Elon Musk bana para verir yani.
Kap.
Onlar geri ödenir.
Kap.
Bana dediğim yani dekont olarak size gelir onlar o paralar.
Kap.
Öyle, ben onu istemiyorum ki. Ben candaşlarım kazansın istiyorum.
Hı hı.
Kap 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 kap.
Anlatabildim mi?
Bir tane salatalık
Ya burada bir dolandırıcı yok ki ortada. Benim ne olduğum belli.
Dur ölçeyim benim kadarını.
Ne yaptığım da belli. Her şey belli.
Anne saçıma bile yetmiyor ya.
Yani iş parası isteyene geri veririm.
Anne direkt ben tuzlayacağım yiyeceğim şimdi.
Ki ben vermem. Elon Musk verir. Benden ona gitti çünkü.
Hmm, hemen yemeye başladım.
Hiç dokunmadım. Diyelim ki elli bin lira gönderdin Hamza. Hiç dokunmadım. Bak şöyle dokundum. Bunu aldım. Hong Kong şeyine, e, borsasına para direkt uçtu.
Şimdi nerede o?
İşte not paper diyorlar.
İnşallah.
O, o şekilde uçuyor oraya. Para direkt gidiyor. Ha peki batma ihtimali var mı?
Bak şimdi anne. Taktik.
Yok.
Anne.
Şöyle yok. Aynı zamanda bunun güvencesi BRICS e, şeyi
Hadi kır bakalım.
coin'i. BRICS coin. Bak dikkat edin, block coin demiyorum.
Anne çok hızlı koşuyor.
Bitcoin de demiyorum. BRICS coin. Güvencesi bunun bu. Bu piyasaya verilmez. Askeri hissedarlara verilir. Onların güvencesidir bu. Bu para.
Devlet yani.
Evet. Bunlar da söylemem doğru değil ama bildiniz ne yapalım. Her şeyi döktük. Evet.
<laughs>
Evet.
Vay be.
Ya.
Devlet devleti koruyor yani.
Korumak zorundayım. Yani benim üç tane hissedarım orada fever edecek diye sistemi çökertemem ya. Sistemi çökertemem. Kıbrıs'ta başıma geldi.
Ya su döküyorum dur.
Bir tane kadınla, bak kadın sus dedim. Böyle yaptım. Sus dedi bak, sus. Şurada top bataryası var, bizi duyacaklar dedi. Sus. Bıraktım, ee, bağırdım. Tekrar sus dedim. O senin de düşmanın, benim de düşmanım. Ona haber veriyorsun.
Birini sen birini ben.
Ben böyleyim, ben susamam, ben de evde de böyleyim. Bir indirdim abi. Küt yerde susturdum be.
Ortaya parmağını koy.
Var mı çare?
Yok.
Üç dakika sonra zaten çizme seslerini aldık. Kendileri araştırıyorlar o ses nereden geldi diye. Ben susamam diyor kadın ama Türk kadını ya. Kadın Türk ya. Ben susamam diyor.
Birkaç.
Evde de ben böyleyim diyor.
Gerizekalı.
Panik ataklardan bahsediyorsunuz ya.
Gerizekalı.
Üç kere ya.
Ya başıma şişirdi kapı şey.
El kapattı. Bak dedi, elimi çekeceğim. Filmlerde var ya, elimi çekeceğim şimdi diyor.
Anne dur şimdi ben
O zaten askeri o şeyler bunlar.
İşte.
Olaylar.
Evet.
Rehineyi nasıl alırsın, nasıl şey dersin.
Ama anne kara kara yapıyorlar.
Elimi çekeceğim diyorum. Hmm, yapıyor.
Ya da altını kapatayım mı?
Kadın ee, bağırıyor.
Kara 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 kara.
Ama diyor bağırmam lazım diyor.
Çabuk.
Evde de böyleymiş. O kısmı güzeldi.
Hep evde, evde de ben böyleyim diyor.
Ya savaş alanında fark edin diye.
Benim buldun dedim.
Ya annem, anneannem yanında verdi. Ama domatesleri çok iyi oldu.
Sonra benim Danimarkalı manitam vardı.
Hani hızlı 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 kara.
Hani şey sahte manita. Sahte yaptım.
Ne yapalım?
Hani iki turist sevgili geziyoruz gibi oralarda.
Hızlı Kara kara.
Çakılmasın diye. Ona verdim. O götürdü. Kurtulduk. Onların iyi tarafı herkes İngilizce biliyor Kıbrıs'ta.
Karıştır.
Herkes İngilizce biliyor. Nasıl güzel bir şey bu ya. Bilmeyen yok. Hindistan'a gittim. Aksan konuşuyorlar ama hepsi İngilizce biliyor.
Onlar da öyleymiş kaptanım, evet.
Bilmem bir kez deneyeceğim.
Kolay ya.
Hindistan hepsi İngilizce.
Ama hep kendi dilleri var bunlar. Böyle falan. İngilizce de böyle konuşuyorlar.
Hı hı.
Böyle kulak kestirmen lazım iyice anlaman için.
Evet.
Hmm, tabii.
Hı hı.
Yani şurası birazcık su kaldı.
Bugün elektrikçiye girdik kaptanım.
Hı.
Adam bir şeyler söyledi, anlamadım, tamam mı? Ama cidden anlaşılmıyor yani ne söylediği. Bir daha bir şey söyledi, yine anlamadım.
Hı.
Dükkandan çıktık bir şey dedi.
İşte evet.
Anlaşamadık yani, iletişim kuramadık.
Evet. Evet.
Dükkandan çıktık gidiyor. Hamza'yla gülüyorlar.